Değerli izleyiciler, son zamanlarda siber güvenlik oldukça önemli ve Türkiye'de siber güvenlik konusunda önemli adımlar atıyor. Önemli bir hamle yaptı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından Ulusal Siber Güvenlik Strateji ve Eylem Planı hazırlandı.
Kritik altyapıların siber güvenliği yedi yirmi dört korunacak. Stratejik amaçlarda yerlilik ve millilik vurgusu öne çıkıyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı bir plan hazırladı. Ulusal Siber Güvenlik Stratejisi ve Eylem Planı'yla hedef güvenlik kalkanının güçlendirilmesi.
Nasıl bizim Mavi Vatan projemiz varsa Siber Vatan projemizin de olması gerekiyordu, hayatta geçilmesi gerekiyordu. İşte bu alanda Türkiye'yi siber güvenlik alanında mevcut durumunu daha elverişli bir şekilde ortaya koyarak, taşıyarak yerli ve milli teknolojiler aracılığıyla bu sistemin tüm Türkiye'ye entegre edilmesi son derece önemli. Ekonominin kalkınması aynı zamanda dijital alana yapılan yatırımların gelecekte meyvesini vermesine de bağlı.
beş G adaptasyonu ve kullanılması hedefler arasında yer alıyor.
beş G teknolojisinin gelmesiyle birlikte veri akışımız hızlanmaya başlayacak. E, operatörlerin kapasiteleri daha da genişlemeye başlayacak ve tabii Türkiye açısından da beş G'nin taşıdığı önem büyük. Biliyorsunuz beş G'ye yönelik çok farklı algı operasyonları ve manipülasyonların da sosyal medyada var olduğunu gördük. Ancak bugün baktığımızda e, Türkiye'nin bu sistemi kuracak e, var olan bir yapısı mümkün.
Peki siber olaylara müdahale olay öncesi mümkün mü?
Önceden bu olayların tespit edilebilmesi sağlanılabilir, gerçekleştirilebilir. E, zaten bu tarz saldırılar genelde küçük çaplı bir şekilde başlıyor ve daha sonra genişlemeye başlıyor. Yani örnek vermek gerekirse işte DDoS saldırıları diyoruz. DDoS saldırıları yani işte zombi bilgisayarlar aracılığıyla belli bir sunucuya yönelik, belli bir siteye yönelik gerçekleştirilme saldırıdır. Ama bu saldırının amacı kişisel verileri çalmaktan ziyade sistemi işlev göremez, çalışamaz hale getirmektir.
Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Murat Kırık, Türkiye'nin siber güvenlikte iki bin yirmi üç yılı vizyonunun ayrıntılarını anlattı.
Kamu kurum ve kuruluşlarınca bilgi teknolojileri üzerinden sağlanan her türlü hizmet, işlem ve veri ile bunların kullanılan sistemlerin güvenliğinin sağlanması, bu en temel nokta. Kritik altyapılara ait bilişim sistemlerinin güvenli bir şekilde sağlanması son derece önemli. Çünkü verilerin üçüncü şahıslarla paylaşılması hem kişisel olarak büyük sorunları beraberinde getiriyor, hem de devletlerin özel planlarının, bunun dışında devletlere ait olan bilgilerin diğer devletler tarafından alınması, ele geçirilmesi de son derece büyük tehditleri beraberinde getiriyor.